Selamünaleyküm çocuklar. MÜÇO Kur'an-ı Kerim öğreniyor derslerimize hepiniz hoş geldiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuklar bugün sizlerle H harfini öğreneceğiz. H, He, Hu. Hemen çizmeye çalışalım. H harfi biraz zor çizilen bir harf bana göre en azından çocuklar. Bilmiyorum, belki siz daha farklı düşünüyorsunuzdur. Evet, şöyle. Evet. Çocuklar yine bir kafa bölümü var ve kuyruk bölümü var harfimizin. Ve içeride iki tane gözü var. Şu sol bölümde, bana göre sol taraftaki yuvarlak bir göz. Şu bölümdeki ise daha farklı. Biraz yuvarlaktan farklı şekilde gözüken bir göz. Evet. Güzel oldu çocuklar. H harfimiz. Bu arada bu harfin başta, ortada ve sondaki hallerini öğrenirken diğer harflerden daha fazla çeşidinin, şeklinin olduğunu göreceğiz az sonra. Harfimizin şekli bu. Şimdi harfimizi boyayalım. Çocuklar harfimize bir dikkat edelim tabii önce. Tekrar söyleyelim. Kafa bölümü, kuyruk bölümü. Kafasında iki tane gözü var. Noktası olmayan bir harf. Evet, şimdi şöyle biraz. Şimdiye kadar çocuklar H diyebileceğimiz, yani H'nin türevleri diyebileceğimiz 3 tane harf öğrendik. Birinci H'miz hırıltılı, daha doğrusu pardon ondan önce boğazdan gelen H'yi öğrenmiştik. Boğazımızdan ve böyle temiz bir ses H, H şeklindeydi. İkinci H'miz hırıltılı olan kalın harfimiz H, H. Şimdi üçüncü bir H türevi bu. Bu ikisinden de farklı. Şöyle söylerken biraz daha adeta göbeğimiz dışarı doğru çıkıyor. Yani H, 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 daha rahat bir H böyle. H şeklinde çıkan H. Yani 3 tane H öğrendik çocuklar. Hepsi farklı farklı tabii ki.
Daha sonra bu harfleri bitirdikten sonra harflerin ses olarak ve şekil olarak birbirine benzeyen halleriyle ilgili bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Yani benzeyen harfleri hem ses olarak benzeyenleri ayrıca, şekil olarak benzeyenleri de ayrıca bir video çekmeyi düşünüyorum. Sizin için faydalı olacağını düşünüyorum o videonun. Çünkü harflerin birbirlerinden farklı yönlerini daha iyi görebileceğiniz bir video olacak. Türkçe'de H deyince bir tane H gelir aklımıza ama Arapçada farklı farklı H'ler var. Türkçe'de S deyince bir tane S. Ama Arapçada pelteği var bunun, kalını var, incesi var, değil mi? Çocuklar harfimizi boyama işini bitirmek üzereyim. Bayağı ortaya çıktı sanki, değil mi? Gerçekten zorlanıyorum şu anda. Çizdiğim alanları taşırmamak adına. Bilmiyorum oradan kolay mı gözüküyor boyamak ama çok da kolay olmadı benim için. Evet çocuklar, harfimiz tamamdır. Harika. H harfimiz tamam. H, H, Hu. Şimdi onu kenara alalım harfimizi. Şurada daha iyi göreceksiniz. Hemen 3 tane H'mizi çıkartalım. Harfle alakalı açıklamayı yaptığımı düşünüyorum. Kafa bölümü var dedim. Kuyruk bölümü, 2 tane gözü var. Ve H, rahat bir H. H, H, Hu şeklinde çıkan harf. Üstün, esre, ötre. Şimdi söylerken de zaten yine tekrar etmiş oluyoruz. Çocuklar ben söylüyorum, siz tekrar ediyorsunuz. H, H, Hu. H, H, Hu. H, H, Hu. H harfimizin kelimenin başında, ortasında ve sondaki hallerine gelince çocuklar biraz önce bahsettiğim gibi biraz fazlaca şekil olacak burada. Önce kelime başındaki haline gelelim. Kelime başındaki hali kendi hali gibi.
Bakın şöyle kendinden sonrakine buradan bir kol uzatıp birleşebiliyor. Kendi hali gibi aynı. Ortadaki hali ise çocuklar iki tane harf yapacağım buraya. İki şekilde de çıkabilir karşımıza. Kendinden öncekinden bir kol aldı. Şöyle kelebek gibi bir yapısı var ve kendinden sonrakine birleşti. Ben buna kelebek gibi diyorum. Bakın kendinden öncekine bir kolla bağlandı. Kendinden sonrakine de bir kolla bağlanıyor. Ortadaki hali de kelebek. Nereden tanırız? Yine bak burada da iki göz var. Şurada da iki göz var. Kendinden sonra, pardon, sondaki halini de yapayım isterseniz. Sonra iki hali daha var, onları da yapayım. Kendinden sonraki hali de şöyle oluyor çocuklar. Evet, biraz farklı gerçekten. Yani artık H harfinde bu farklılığı öğrenmeye çalışacağız. Diğer harflerde benzerlik vardı, bir benzerlik kuruyorduk ama burada biraz daha farklı gözüküyor. Artık ona da çalışacağız çocuklar. He harfi bu şekilde. Allah lafzını böyle tablolarda falan görmüşsünüzdür, Allah yazısını. Evlerinizde de vardır belki. O Allah yazısının sonundaki H bu şekilde yazılır çocuklar. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Şimdi kelimenin ortasında ve sonunda birer hali daha var. Kur'an-ı Kerim'de bazen şöyle de rastlayabilirsiniz çocuklar. Onu da yapalım. Yine bakın kendinden öncekine bir kol bağladı. Kendinden sonrakine de bir kolla bağlandı. Şöyle aşağı doğru hafif inerek tekrar yukarı çıkan bir yapı. Bu şekilde de olabiliyor He harfi ortadaki hali. Sondaki hali de çocuklar, bu çok kolay. Şöyle yuvarlak halde bulunuyor. Bizdeki sıfıra benziyor. O'ya veya O harfine benziyor. Kendinden önceki harf ona bağlanmamışsa eğer bu halde bulunuyor He harfi sonda. Evet, biraz fazlaca çeşit olmuş gibi oldu ama dediğim gibi H harfini biraz üzerinde durarak fazlaca çalışarak belki öğreneceğiz. Diğer harflerde muhakkak benzerlikler kuruyorduk. Bunu da birazcık daha üzerinde durmamız gerekiyor çocuklar. Evet, bugün H, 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 H harfimizi öğrendik. Dersimiz burada bitiyor çocuklar. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.